Canım arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Ozan Akbaba'dan ve güzel oyuncu Sinem Ünsal'dan gelen güzel paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind.
Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz.
Gotta get out of here tonight.
Ünlü çiftimizden gelen muhteşem paylaşımları her zaman izlemek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen.
Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone,
Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncularının yeni paylaşımlarını her zaman görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen.
just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh.
Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir.
The more I swim, the more I'm sinking.
Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.
Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers.
Güzel oyuncu Sinem Ünsal'ın karizmatik oyuncu Ozan Akbaba'nın yeni paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak video halinde yayınlıyorum.
Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
Yayınlamaya da devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar olsun.
Get me out of now.
Hoşça kalın.
To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no.
Oh, no. Oh, no.